Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve tini ve zeytun ve turi sinin ve hazel beledil emin. Lekad halaknel insane fi ahseni takvim. Sümme radednahu esfele safilin. İllellezine amenu ve amilussalihati felehum ecrun gayru memnun. Fema yükezzibuke ba'du biddin. Eleysallahu bi ahkemil hakimin. Sadakallahu lazim. Yüce Allah Tin suresinde mealen şöyle buyurmaktadır. Tine ve zeytuna, Sina dağına ve şu güven veren şehre andolsun ki biz insanı hakikaten en güzel biçimde yarattık. Sonra onu aşağıların aşağısına çevirip indirdik. Yalnız iman edip de salih amellerde bulunanlar hariçtir. Çünkü onlar için ardı arkası kesilmez bir mükafat vardır. O halde ey insan, bunca delillerden sonra dini hesap gününü hangi şey sana yalan saydırabilir? Allah hükmedenlerin en iyi hükmedeni ve hükmü en iyi olan değil midir? Amin.